Hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kurt oyununa devam ediyoruz böyle. Gördünüz ulan. Şimdi kardeşim seni ben bir böyle alsam. Ha, buradan. Şimdi 3 7 koyun öldür. Hayvandan 4000 sikke topla. 3 yaban domuzu öldür. Eyvallah. Kardeşim. Yaban domuzu nerede? Şimdi ne yapıyorsun lan?
Sana ne la?
Burada bir şeyler var gibi duruyor ama.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Tavşanlar varmış. Bak. Seviye atladık lan. İşte bu. İyi, canımız da doldu. Aldım aldım seni, aldım seni, aldım seni. Koyunlar nerede hocam? Koyunlar. Aha buradaymış. Vallahi yanımdaymış. Koyunlar gelin lan buraya. Tak tak tak.
Alsana.
Bilgecan Dede.
Alsana.
Tak tak hemen indirelim seni. Gelin buraya birader, gelin buraya, gelin buraya. Hiç yormayın beni. 35-35 vuruyorum ha. Siz de vuruyorsunuz lan. Hayırdır lan? Siz ne vuruyorsunuz lan bana? Nerede diğer koyunlar? Oraya mı kaçtınız oğlum siz? Sizin lan bir şey peşimden geliyor gibi
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
ama. Oğlum bak peşimden gelirsen fena ederim seni ha. Oğlum bak.
Bak seni pis ederim.
Hadi git lan buradan. Hadi lan. Hadi lan. Siktir 524 oldu. Arttı mı lan? Tak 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 tak. Halledelim onu da. Hallet hallet. Tamamdır. Son bir tane koyun kaldı galiba. Koyuncuklar. Hangi renkti lan? Burada vardı sanki. Gel. Gidelim bakalım orada var mı? Bir tane daha olmasa lazım buralarda, birkaç tane daha hatta. Nerede lan burada? Bakalım.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Sen bana mı saldırıyorsun? Senin belanı. Senin belanı içinden geçerim ha. Vay yavşak. Vaşak maşak dinlemem bak, içinden geçerim senin.
Bak seni pis ederim.
Senin ha. Al gümüşü de. Oo. Sayende gümüşlük al koyun. Gel lan buraya.
Ben aslında yokum.
Kaçamazsın oğlum sen benden. Kaçamazsın. Sıçan mı o? Sıçan o galiba ya. Yine etrafta sıça sıça geziyorlar. Bu ne be? Bu ne be? Gel lan buraya. Pisletiyorsunuz ortalığı. Git lan buradan. Pislik. Aa, bir tane daha doldurduk. Güzel. Güzel. Haydi tamam ver. Ver. Topla. Güzel bir sürü sikke verdi ama hayvanlardan 4000 sikke topla ne demek lan, bir sürü hayvan mı öldüreceğim ben? Lan git. Tilkiler gelin buraya abicim, sizden almam lazım mecbur. Mecburiyetten. Mecburiyetten. Hadi kardeşim al al al. Kusurlu zümrüt falan filan. Güzel gel buraya. Sen arkadaşların gitti, sıra sende, gel lan buraya. Tak tak. 35 35'te 32'ye düştü lan. Niye? Hayırdır? Saldırıya ver. Bir de savunmaya verelim. Allah Allah. Bak olmuyor öyle ha. Hayırdır lan? Sizi dövebilir miyim ben? Kaç canınız var sizin? Lan bana vurmayın. Manyaklara bak. Aralarından geçtim, ağzıma ediyorlar. Gelin lan buraya domuzlar. Haram haram haram. Pislikler sizi. Alın alın siz. Al al al. Vur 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 vur. Kahveye çıkamasın kahveye. Kardeşim. Bak adam ol, akıllı ol. Lan ne değişik hareketler yapıyorsun lan. Hopluyorsun zıplıyorsun. Adam gibi vursana. Oo, kokluyor beni. Koklama lan sapık. Sapık seni.
Sapık hayvan. Sapık hayvan. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Gelin lan. Gelsene lan. Al senin içinden geçeceğim böyle. Al. Al. Ol. Ol. Evet kardeşim. 14 tilki öldür diyorsun da abicim. Kolay mı lan bir tilki öldürmek? He? Kolay mı lan bir tilki öldürmek? Bak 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 nasıl ısırıyor. Bak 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 bak. Oo, nasıl ısırıyor? 405 XP kazandık kardeşim bir tilkiden. Bakalım 14.000 olunca herhalde yeni seviye atlamış oluyoruz. Seviye 7 olmuş olacağız herhal. Herhal karşı tarafta koyunlar var. O koyunlara da bir uğrayacağım. Size de bir uğrayacağım koyunlar. Bunu deneyeceğim lan. Gelin lan buraya toplu olarak hepinizin içinden geçmeye çalışacağım. Bam. Uy. Çok iyiymiş lan. Ananı avradını. Düşünsene bir şeye girdiğin böyle hepsinin içinden geçtiğini. Oy ananı avradını çok iyi. Çok iyi çok iyi. Diğer koyun nerede lan? Gel lan buraya. 39 canım var zaten. Bu artıyor da cana. Hayırdır lan? Şimdi kardeşim 12.179 olduk. Bakalım bu bölümde seviye 7 olabileceğiz mi? Gel lan buraya Karaca. Karaca, Karaca, Karaca gözleri var. Karaca, Karaca, Karaca gözleri. 18 tane Karaca mı öldür? Bu haftalık görevlerde büyük ihtimalle. Öldürdüm mü? Öldürmüşüm. Eyvallah, eyvallah. Uf karacalara bak. Bak şimdi var ya. Gelin bana dalın. Ya bana dalsanız ne olacak yani? Hepinizin içinden geçmek istiyorum ya. Böyle koyacaktım anasını satayım böyle bir ateşi püf diye böyle. Of çok havalı böyle ateş hepsini yakıyorsun. Gelin buraya son bir iki tane kaldı. Bir iki tane şey sonra. Git lan buradan. Çalmayın oğlum benim şeyi. Ah etki etmiyormuş lan onlara. Tüh. Neyse birkaç tane şeyim kaldı. Neredeyse oğlum neredesiniz lan? Fare gel buraya, sen bana bir şey verecek mi ki acaba? Çok fazla XP vermezsin ki ya. Aa vallahi seviye atladık. Koleksiyon. Koleksiyonda ne var lan? Ooo. Gri kurt. Oh my god. Gri kurt. Kuzeybatı ağaç kurtları murtları falan. Ya, hayırdır lan? Casını. Hayırdır lan? E burada ne var? Kozmetikler diyorsun. Sikke, sikke. Bunlar var. Eyvallah. Şimdi buradan kardeşim neyi alabiliyoruz? Temelden bunu alamıyoruz. Kardeşim çık bırak da birbirimizi ya. Dövmüyoruz büyük ihtimalle. İyi 10 tane kaldı. 10 tane karaca kardeşim. Oh, hayvan bırakaydın ben öldüreydim ya. 10 tane karaca öldürmem lazım. Karacalar yok ortada. Kardeşim. Kardeşim karacalar yok ortada. Ne bok yiyeceğiz biz şimdi ha? Ne bok yiyeceğiz biz şimdi ha? Şimdi bize siktir git diyorlar. Bu olmaz ki öyle. Gelin lan buraya sıçanlar ya, sıçanı bırak ya, bir koydum mu tamam ya. 96 XP yine iyi veriyor da. Yine iyi veriyor da. Karacalar varken onları alfa doğuyor lan.
Uuu. Uuu. Siz bana vurmuştunuz değil mi? Gel buraya, ortaya, ortaya gel, ortaya. Mine, mine, mine. Git lan buradan. Hepinizin içinden geçerim oğlum, hayırdır lan. Oğlum öldüm zannettim, yemin ediyorum ödüm koptu ya. Sen bana vurdun. Şimdi senin içinden geçtiğim kusurlu safir. Oh my god. Domates çorbası. Oh my god. Domates çorbası. Gel lan buraya Karaca. Karaca götünü dönme bana Karaca. Karaca. Domuzlar da saldıracak. Oğlum siz bela mısınız lan? Siz teşkilat mısınız oğlum? Hayırdır? Çift pençeyi 13 defa mı kullanmamız lazım? Tamam kardeşim gönder kullanalım yani. Tamam lan kullanacağım bunda yine. Kullan tak tak. Git buradan, belanı severim senin. Neredesin domuz, sen gel. Sen bana vurdun değil mi? Kahpe. Kahpe. Senin belanı severim ulan. Al buradan kemik. Ne işimize yarayacak lan? Yeriz. Yeriz afiyet bal. Oğlum öleceğim la. 67 canım kaldı la. Vallahi öleceğim, 67 canım kaldı lan. 7 damaz ne lan? 7 damaz diyesim geliyor hala ya. Güzel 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 güzel. Kardeşim buradan ne yapacağım biliyor musun? Sağlığa vereceğim. Sonra hıza vereceğim. Kardeşim biraz daha hızlı koşmam lazım. Yetişemiyorum çünkü. Olmaz öyle. Benden hızlı koşarlarsa olmaz. Saldırma bana. Sana saldırmayacağım. Saldırma bana. Saldırırsan belanı severim senin bak. Gel buraya. Sen de gel buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Al ulan. Al ulan hayvan ol hayvan. Şampiyon geldi tabi lan benim şampiyon. Haha. Seni de öldüreceğim ve videoyu burada bitireceğim. Tamam mı adamım? Seni öldüreceğim ve videoyu burada bitireceğim. Tamam mı? Evet arkadaşlar, yeni videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz videoda yine güzel hediyeler kazan. Niye geri gidiyor gidiyorsun lan? Park mı edeceksin sanki, Allah Allah. Bu videomuzu da burada bitirelim. Evet. Uf, asalete bak. Asalete bak. Biraz böyle geriye geriye git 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 git. Lan geriye git diyorum sana. Çok geriye gittin. Böyle bir kapak fotoğrafı almak güzel olur. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videomuzu da burada bitirelim bu şekilde.